Merhaba arkadaşlar, GTA Vice City'ye kaldığım yerden devam ediyorum. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık ve bir tane adamı kovalamıştık falan. Çok iyi görevler yapmıştık. Diaz'ı kollamıştık, Diaz'ı korumuştuk ve Diaz bizi almıştı.
What kind of incompetent fool are you? Fool!
Salak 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 diyor şu an bizim Diaz.
Fool! Fool!
Mal Diaz.
Fool!
Bu arada Diaz karakterini sevmiyorum GTA Vice City'de.
Tommy! What, Ricardo?
Tommy ne vardı Ricardo?
These idiots, they're always trying to screw you.
Bu aptallar seni hep
That's the problem with these What do you think you're doing?
küfür ediyor. Bu oyunlarda hep küfür var. Bıktım ben bu oyunlardan.
These pricks have failed the mission.
Ben yüzüstü bıraktılar.
Soon any mom and pop think they could sell Gallo in Vice City.
Yakında her ana bunların Vice City'ne gulla satabileceğini sanacak.
What next, huh? The stinking mafia?
Sırada ne var ha? Kokuşmuş mafya mı?
That gang camp's a fortress at ground level.
O çete bölgesinin tam bir kale gibi, o yüzden
So Quentin here, Quentin!
sana eşlik edecek.
He'll fly you over the area.
Seni bölgeye kadar uçuracak.
Eradicate them!
Köklerini kurutun. Ne yaptığını sanıyor bu?
What do you think you're doing? What are you doing here?
Ne arıyorsun burada soru?
I've been asking around. It's obvious that Diaz jumped the deal in ice with my brother. And he'll kill you too.
Kardeşimin neden Diaz oldu orada seni de öldürecek.
I can take Diaz. Listen to me. I'll handle Diaz.
Diaz beni hallederim.
He's beginning to trust me.
Evet. Gidiyoruz. Görevlerimizi aldığımız yerden devam ediyoruz. Helikopter. Aklıma takılan bir şey var. Quentin ne alaka?
I always kind of liked it.
Bilmem, o ismi hep sevdim. Quentin var.
You hate Lance Vance?
Varsa adını vermiş.
Hey, I got enough of that in
Okulda da yeterince çektim zaten.
Lance Vance, poor bastard.
Lance Vance zaman.
Where the hell are we headed here?
Hangi cehenneme gidiyoruz bu arada? Farmın adasına.
You ever fire
Bu şeylerden biriyle uçarken ateş ettim mi hiç?
No.
Hayır, yolda biraz alıştırma yaparım. Bak alıştırma yapıyorum. Bak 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 bak, çok iyi alıştırma yaptım, gördün mü?
We're almost there.
Pekala, geldik sayılır. Ağzını burnunu kırarım senin orada, tamam mı? Ağzını burnunu kır. Oha, tek attım. Neyse, ardından seni indireceğim. Sonrasında yalnızsın. Neden ben yalnızım? Ben neden yalnızım? Hep ben neden yalnızım? Aha bunlar. Bunlar onlar, bunlar onlar, bunlar onlar. Bunlar onlar, bunlar onlar.
Some of those guys.
Sıkamadım, sıktım, bitti. Oğlum. Öldürüyorum, öldürdüm. Basit.
We're taking hits here, man.
Yok.
This thing ain't cheap to fix. Take them out.
Tamam, hallettim, hallettim. Sakin ol.
Tamam, bunu da hallettim. Benim mekanımdan düşeceksin. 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 Bol şans kardeşim. Sağ ol, sağ ol. İndir beni. <coughs> İndir artık. Oldu lan. Oyunu bozduk. Ha, tamam olmamış. Ha, silahımızı değiştirdik. Şimdi içeri dalacağız. Hop. Paket, paket. Hop, paket. Paket. Tamam. Ne aldık? Çantayı. Lance Vance bizi almaya geliyor. 2000, oh yeah. A görevleri de geldi. Fırtına uyarısı sona erdi. Bütün köprüler açıldı. Şimdiki görevimiz en hızlı tekne.
Not so pleased with yourself now, huh?
Rahatınızı bozdum değil mi ha? Aa.
Whoa, watch where you're waving.
O nereye doğrultun?
No more pigeon shit am I, Tommy?
Artık arabamda güvercin bulmayı sınırım olmayacak.
Guess not. You're damn right.
Yoksa dinle şimdi.
Now listen, you know who owns the fastest boat on the East Coast?
Doğu yakasında en hızlı tekne kime ait biliyor musun?
Not offhand, no.
Hiç bilmiyorum.
Me!
Bana ve öyle daha kalsın istiyorum.
And I want it to stay that way. Every smuggler from here to Caracas has one dream.
Buradan Caracas'a kadar her tek bir hayali var.
A faster boat.
Tekne.
Rumor has it the boatyard has just completed such a vessel for some Costa Rican dickhead.
Tövbe estağfurullah ya. Böyle bir tekne yapmışlar.
And Tommy, I want that boat.
Tommy, o tekneyi istiyorum.
Ah, I thought I got you!
Ah, seni vurdum sanmıştım.
Where'd you come from?
Nereden çıktın?
Bitch!
Bum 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 bum.
Take your pigeons back.
Geri döndü. Ne yapacağım lan ben? Ha, ben niye buraya geldim? Ağzına tüküreyim. Dur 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 dur. Çok saçma salak bir şey yapayım. Tamam.
Bak O E V L D. Bunu yazınca hava güneşli oluyor. Ve bu şekilde birazcık daha arkadaşlar sakin olalım. Yapacağız, merak etmeyin. Şu arabayı binip hemen gidelim. Nereden gideceğini gösteriyor. A görevleri tekrar geldi ya. Kardeşim sal. Salın beni, ne A göreviymiş arkadaşım. Tamam, hallettim. İndiriyorum şu an. Tamam. Hepsini öldürdük. İndirdik tekneyi. Tamam, koş koş koş. Konağa götürüyoruz. Şuraya koyacağız büyük ihtimal. Geldik. Tekneye getirdik. Tekne gerçekten hızlıymış bu. 4000. İyi, fena değil. 4000. Şimdilik yeterli. P R C O U Protect 10 yazıyoruz ve kalkanımızı tekrardan güçlendiriyoruz. Yine de şunu yazalım tekrar. Çünkü ne olur olmaz. Aha, ben aldım. Bir şey yapacağım biliyorum. Sana yardım et, bana yardım. Oha, 3 tane görev. Şimdi ilk önce A görevlerini halledelim. Şimdi A'ya gidiyoruz arkadaşlar. D görevlerini sonra halledeceğim. D görevleri sonra.
Albayın ne görevi var acaba? Şu an gidiyoruz. Bakalım albayın görevlerini merak ettim.
Sort it out amongst yourselves.
Geldik. Bir taşla iki kuş.
Tommy, this is Donald Love.
Tommy bu Donald Lowy Donald Tommy Vercetti.
This is Tommy Vercetti, the latest gunslinger.
Buraların yeni silahşörü. Evet ah.
Now, Donald, you just shut up and listen, and you might learn something.
Çeneni kapat ve dinle Donald. Belki bir şeyler öğrenirsin.
Now, nothing brings down real estate prices quicker than a good old-fashioned gang war.
Hiçbir şey gayrimenkul fiyatlarını eski moda bir çete savaşından daha hızlı düşüremez.
Except maybe a disaster like a biblical plague or something, but that may be going too far in this case.
Belki salgınlar olabilir, İncil'de geçen veba gibi. Fakat şu an çok ama yazıyor musun bunları dört göz?
You getting this down, you four-eyed prick?
Tövbe estağfurullah.
Now, recently a gang died.
Az zaman önce bir hali çete lideri öldürüldü.
Disguise yourself and head on down and crash the funeral.
Buna gidip o cenazeyi dağıt.
Mix it up and then hightail.
Ortalığı karıştır ve toz ol.
You getting this down, Donald?
Yazıyor musun bunları Donald?
Well, that ought to put the coyote in the chicken coop, huh?
Çakalı tavuk seni koyarız ha.
And then we'll just sit prices tumble.
Sonra da arkamıza yaslanır ve fiyatlarının düşüşünü izleriz. Şimdi gel sabahına gidelim hadi. Kardeşim. Yeter ama, yeter ama. Hep elbise değiştiriyorum ben bu adamın görevlerinden. Bıktım ben bu adamın görevlerinden. Elbise değişip değişip duruyorum ya. Saktı ama. Bir bakıma sıkıyor. Gidelim bakalım neyse. Yapak şu görevi. Şu görevi neyse yapalım. Bitirek şu albayın görevlerini. Ondan sonra C görevlerini, ondan sonra D görevlerini. Bu şekilde oyunu bitireceğiz. Hop. Bu görevler aslında bu oyunun görevleri bir tık. Yani şey gibi GTA 3'teki gibi çıldırtmıyor. Ama çete liderini öldür. Çete liderini öldüreceğiz. Şuradan döneceğiz. Şuradan gideceğiz. Buradan geleceğiz. Buradan gideceğiz. Çete liderini öldür. Çete lideri şuradadır. Çete lideri tam olarak şurada arkadaşlar, bakın. Şimdi bakın silahını çıkartıyorum. Hazırlanıyorum. Hop. Hop. Hallettim. Hop. Tamam, hallettim. Sakin. Buradan uzaklaşıyorum. Abi tamam. Çok kolay şekilde hallettim bu arada. İlk sıktım. Öldü. Evet, 2500. Albayın görevleri şu an gözükmüyor. Şimdi C görevlerine gidelim. C görevleri nerede? Tam olarak şurada. Çok uzaktı lan.
Şeyin görevleri şimdi. Ne o adamın ismi C görevleri işte. İsmini bilmiyorum, unuttum adamın ismini. Buradan gidelim. Uy. Ağzına tüküreyim kaç. Hey Leo, sana işim düştü. Ben Leo değilim.
Same Leo.
Leo telefonunu aldığını görürse seni öldürür.
Maybe Leo's already dead. Maybe I killed Leo and took his phone. You ever think of that trick?
Ulan ne görevi yine? Yine ne görevi geldi? Neyse girelim şuna. Emredersiniz efendim.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Diaz memnun kalmış seni tekrar bu iyi görmüş.
Is that a good thing? Of course. Although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
Aracımızda Diaz'ın sebep olduğunu düşünmeye başladım.
What makes you say that?
Bunu nereden çıkardım?
Does not wave accusations at a man like Diaz.
Diaz gibi bir adamın direkt olarak suçlayamazsın.
Thinking out loud, no matter.
Sadece sesli düşünüyorum. Neyse.
I have a proposal that I don't have time to run more errands, Cortez.
İş var. Ayak işleri yapacak vaktim yok Cortez.
I would have thought a man with such dangerous tastes would be hungry for opportunities.
Tehlikeli insanlar borçlanmış birinin fırsatlara aç olacağını düşünmüştüm.
Please, Tommy, hear me.
Lütfen Tommy, en azından dinle.
Go on. I have a buyer for a piece of military
Evet. Şehirde nakil halinde olan askeri bir aracı talip müşterim var. O aracı istiyorum.
Pick it up for me. Once you get it, immediately.
Olur almaz beni ara sonra da.
Then
Ne aracı lan? Nakil halindeki askeri aracı çal. Ne aracı lan? Ne aracını çalacağız? Hangi tarafta? Ha, öbür tarafa gideceğiz, okey. Kardeşim bizim görevlerimiz artık bu mekanda öbür tarafa geçiyoruz. Artık öbür taraftan mı görev yapacağız? Ne olacak? Çünkü bu taraflardan görevimiz kalmadı. Bu taraflardan görev bitiyor. Bu taraflardan görev almaya geliyorum. Şuradan tam olarak şuradan ilerliyorum. Tam öldürüp onu alıp tankı çalacağım, götüreceğim, bitireceğim. Tankı mı çalacağız şimdi arkadaşlar? Tankı çalacağız. Bir saniye. Tam benim iş ya.
Convoy! Halt! What's up with the gunner? Don't know, sir. We're taking enemy fire!
Oy.
Take your position!
Oha, tanka yaklaşan patlıyor. Dur dur. Efsane bir şeymiş. Tanga hilesi biliyorum arkadaşlar bu arada ben. Söylesem inanır mısınız ama gerçekten biliyorum bu tanga hilesi. Bana yaklaşan patlıyor. Bana yaklaşırsanız arkadaşlar patlarsınız. Bana yaklaşmayın, sakın bana söylemez. Bak ben yanlışlıkla patladım. Durun bir sakin olun, bir sakin. Nereye koyacağım? Tam olarak şuraya mı koyacağım? Tankı garaja bırak. Bırakıyorum. Tanktan in ve garajdan çık. 2 bit. Fena değil. Ne oldu lan? Neyse, Diaz'ın görevlerine devam edelim. Diaz'ın görevleri tam olarak şu tarafta. GTA Vice City arkadaşlar GTA 3'e göre bana çünkü çok iyi. Bakın ben GTA 3'ü sevmiyorum açıkçası. Görevleri sıkıyor ama eğlenceli bir oyun, görevleri sıkıyor ama GTA 3'ü bitirmemiz iyi oldu. Şimdi GTA Vice City birazcık, yani nasıl söylesem size, en sevdiğim oyunlardan bir tanesi GTA arasında. Onu söyleyeyim yani. En sevdiğim GTA Vice City diyebilirim size. Ya şimdi görevimize girelim. Ne görevi? Ne görevi lan? O ne lan? Ne yazıyor lan orada?
Jack, plastic crap!
Çıkar şunu plastik bok.
You doing this to me?
Bunu bana yapamazsın.
Who do you think you are, you piece of plastic shit?
Plastik bok parçası. Sana kim olduğunu sanıyorsun.
Ah! Ah! Screw you!
Tövbe tövbe.
It is my favorite Arturo movie.
Tövbe. O böyle el bu.
It died.
Filmimi yuttu. Yok etti.
What else could I do?
Ne yapsaydım?
It's probably not plugged in.
Hiç takılı değil.
What? Dang. No matter. I can buy 100 more. Now, Tommy,
Tamam.
each month, a freelancer sails into Vice City and moors his yacht. He sells his cargo to the first boat.
Kardeşim adam zengin çünkü her şeyi alabiliyor. Malikanesi var adam.
I want you to take the speedboat
Şurada teknesini almalı.
and beat all the other shitheads to it.
Diğer yaran kapılarını yenmeni ve onları buraya getirmeni istiyorum, anladın mı?
Then you bring the cargo here. Okay?
Evet. Hep küfür ediyorsun sen bu arada Diaz. İşi küfür etmek bu adamın. En hızlı tekneye bin. Tekne bu arada gerçekten en hızlı. Merak ettim şimdi, gerçekten tekne en hızlı mı?
Ya yine mi lan Lance Vance?
Let me guess.
Tahmin edeyim bir koruyucu meleğe ihtiyacım olduğunu düşündüm.
Thought I needed a guardian angel. I'm just saying you need to let me in there.
Beni içeri sokman lazım adamım.
Now you can feed me all
Şu yalnız sert çocuk ayaklarını bana yedirebilirsin ha.
but I know one day,
Benim günün birinde hayatını kurtaracağım. Ve muhtemelen beni öpmek isteyeceksin.
wacko.
Açılıyor. Aha ha ha.
We got some competition.
Yarışmamıza gerek. Diğer teknelerden önce yata ulaş.
So Tommy, we know it was
Kardeşim ben diğer teknelerden önce havada karada yata ulaşırım. Merak etme, ne taraftan gideceğim.
now, the less we have to learn when we take this town over. I like your style, man. Real fresh. It's time for
Ulan tekne gerçekten en hızlı tekneymiş ha. Dur bakın. Lan görevi yapamadık. Olmadı lan. Olmadı olmadı lan. Şşt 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 şşt.
Okay, you proved your point. Now get lost.
Başarılı nasıl oldu? Kardeşim zaten ben de öldüm. Yapamadık. Ne yapacağız? Geç şuralar. Burayı biliyoruz. Burayı da geç lan, burayı da biliyoruz.
We got some competition. So Tommy, we know it was Diaz busted our deal. So why in the hell are we running errands for him? The more we learn now, the less we have to learn
Diğer teknelerden önce yata ulaşmam lazım. Yat da şu taraflarda falan.
I like your style, man. Real fresh. It's time.
Oğlum tekne gerçekten çok hızlı lan. Dur bir saniye. Şurada bak. İlk ben ulaştım. Ulaştım. Tamam. Yok tekne şu ya.
Come on over. Got it. Head for Diaz back like a cat.
Sık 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 sık.
Eat it. Eat it.
Ye bunu, ye bunu.
Sleep with the fish.
Al bunu. İskeleler, silahlar, adamlar var.
Sleep with the fish.
Ağzıma tükürdüm. Helikopteri patlattım. Hadi adamım en hızlı şekilde ulaşsan iyi olur.
More trouble up ahead! You want some of this?
Oğlum hareket etmesene. Yes. Gerçekten en hızlı tekne bizdeymiş. Gerçekten en hızlı tekne bizdeymiş. En hızlı tekne bizdeymiş. Ve hallediyor adam, geldi geldi. De. Tık. İyi atıştı dostum. Sen gerçekten hakiki A kalite bir manyaksın. Teşekkür ederim. Görüşürüz Tommy. Pekala ben nice. 10.000 mi? Ne diyorsun ya? Aha görev yok oğlum. Ama geldi. Askeri. Burada ne var lan? Ana bağ var. Ne olacak? Bağ var. Yazalım. T R C O Pro Tek S 10. Tamam. Çelik yelek hilesi. Adamın görevleri gözükmüyor. Oğlum Verset Tommy sen böyle zayıf mıydın lan? Zayıf mıydın bana mı öyle geliyor? Zayıf lan o. Kolları şey gözüküyor. Ama normal. Oha arabanın rengine bak. 10 numara rengine gözüküyor. Böyle araba olmaz. Dur bak. Telefonun gelmesini bekleyeceğiz bu arada arkadaşlar önce. Bakalım mı? Aynen telefonun gelmesini bekleyeceğiz. Çünkü görev yok. Baktığımızda görev yok. Bitmiş görevler. O zaman şöyle bir şey yapalım. Telefon görevine gidelim. Ve telefon görevini yapalım. Mükemmel çıkalım.
Aynen, telefonun çalması bekleyecek. Ya Tommy, ben Lance. Evet, seni duyduğuma sevindim Lance. Hadi adamım biraz düzgün ol.
I'm in the middle of something.
İşim gücüm var, ne istiyorsun? Hiçbir şey diyorum ki birisi daha Tommy. Bu işi yapabilirsen haber
We're going to have to do it, because otherwise we're going to be dead, Lance.
yapmak zorundayım çünkü aksi halde ölürüz Lance.
We're in too far now.
Bunu yapıp yarın ben için sana konuşuruz.
Thanks for the call. Speak to you later.
Tamam, telefon görevini yapıyoruz. Yolu cinayeti. Bay Teo'lu tanışlarından kurtulmamıza yardım etmeniz paha biçilemezdi. Buna benzer daha pek çok görevim var. Sıradaki görevi telefonun altından almak lazım. Oğlum yine mi bu oyun ya? Yine mi bu görev ya? Pizza kuryesi başladan önce onu öldür. Benim işim. Evet, öldürdüm mü? Evet, öldürmedim. Bak. Ağzına tüküreceğim ama. Ağzına tüküreceğim. Sonuçta ağzına tüküreceğim. 500 lirayı kapacağım. Bu kadar basit. Basit görevmiş lan bu. Dur şu oyunu kaydetmeye gidelim. Abo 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 abo. P R C O U S Protect. Tamam. Telefon çalıyor lan yine. Pekala eski dostum, ben Paul, senin için bazı şeylerim olabilir ama yüz yüze görüşmeliyiz. Malibu kulübü takılıyorum. Önce bana iyilik borcum olacak, güneş ışığım görüşürüz. K görevi geldi, o zaman öbür bölümde devam edeceğiz. Neyse bu videoyu bitirelim. Bizim teşekkürler. İyi günler, oyunlar bulup like atmayı seviyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay.